Abi başım dönüyor, getirdim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Osman Kalyoncu'yu izleyeceğiz. Evet, izleyelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Abi başım dönüyor, getirdim mi ekmek?
Kardeşim az daha dayan. Getireceğim ekmek, getireceğim. Abi şu popkekler kaç para?
Bakayım hemen kardeşim. Lan hırsıza bak. Lan gel buraya hırsız.
Kardeşim ekmekleri.
Aa! Abi, abi, abi!
Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan butonu basıp beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.